Merhaba arkadaşlar. Bugün envanterimdeki şekille ilgili bir mod tanıtacağım size. Tahmin edin ne modu? Yani şu an videoyu durdurup tahmin edin. Tamam, söylüyorum. Bugün sizlerle birlikte Venom modu tanıtıyorum sizlere. Evet, <laughs> Venom. Venom modu. Bunu daha sonra nasıl yükleyebileceğinizi söyleyeceğim. Ee, ilk özelliği bu şekilde. Hızlıca geçeceğim. Bu arada bu uygulama şeklinde yükleniyor. Yani bir uygulamadan yüklüyorsunuz ve uygulamada sadece bu mod yok. Ben ondan bir sürü şey indirdim. Bu arada belki bu videodan sonra da çekerim. Dragon Man adlı bir şey, bir mod daha var. Ve yine bir ejderha ile Ejderha Dragon'la ilgili başka bir mod daha var. Neyse, şu an konumuz o değil. Bu emme gücü. Gel lan buraya iskelet. Am, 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 bu. Combat. Bu arada bu e, Venom The Last Dance filminden alıntı, yani farklı Venom varyantları ve Van Venom atı da var. Ve kapsülleri de var. Tamam. Şimdi bunu buraya takabiliyorsunuz. Bunu silah sekmesinden direkt alıp baş yerinize takabilirsiniz. Ve buradan simbiyot kapsülü alabilirsiniz. Ve kapsülden bunu alabilirsiniz. Ayrıca bu kapsülü alıp, alıp atın yanında patlattığınız zaman bundan siz değil at etkileniyor ve Venom atın dönüşüyor. Ve komik olan tarafı şu. Ben Venomken Venom atı sürebiliyorum. Bir dakika, iki dakika şunu bir çıkartayım. Aa, bir dakika dur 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 dur. Dur, önce şunu evcilleştirmem lazım. Ya dur bir dakika. Böyle göremiyorum. Arka arka kameraya alacağım. Heh, tamam. Tamam, şimdi. Şimdi hop. Bak, Venomken Venom atı sürüyorum. Ne kadar da mantıklı bir şey. Sword. <laughs> Bunun özellikleri sadece bu kadar değil. Boom. İşte e, şu emiş gücüne ortada tıkladığın, eğilip tıkladığınızda, shift sağ tık yaptığınızda bu sekme açılıyor. Bu, bu ilk dörtte silahlar var. Bu emme. Bu balta yapıyor elini.
Böyle insanları kesebiliyorsunuz. Zombileri, mombileri veya istediğiniz şey. Bu tokat atıyor bildiğin. Tokat atarken tokat atıyor derken şaka değil. Gerçekten <laughs> bir kodumu uçuruyor. Oha, el, elini alabildiğimi bilmiyordum bu arada. Oy, çok iyi patlattı. Gel buraya iskelet. Dur. İkinci yumruğumu ölme. Ne? Oo. Bu arada havaya kaldırıp vurduğumuzda yere çöküyormuş. Onu yeni öğrendim. Bunu artık kullanırım. Burada da kırbaçı var. Bildiğin kırbaç. Ha. Kırbaç. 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 <laughs> Kırbaç iyi. Ee, bununla uçabiliyor işte. Uçabiliyor. Bununla vurabiliyor şöyle. Bir de eğilip yaptığında direkt yerden kollar çıkartıyor. Bunun konması da var. dört. Buna beş kere tıkladığınız zaman bunlar oluyor. Bonk. <laughs> Bu özelliği seviyorum. Şimdi bunlar böyle de kalmıyor. Şunlar falan var. Bu böyle bir bu haline dönüştürüyor. Bir de bildiğimiz Venom haline dönüştürüyor. Buradan ka- karakterleri seçebilirsiniz. Mesela bu. Veya mavi Venom. Bu. Mor da olabilir. Ben klasik seçiyorum. Şöyle gibi. Bu da kamera ayarlıyor. Buna basarsanız böyle oyun, oyuncu gözünden görüyorsunuz eşyaları. Ama e, ben pek tercih etmiyorum. İsteğe bağlı. Az daha yine ona basıyorum. Peki. Ama bunun tek özelliği bu da değil. Bir dakika. Bir dakika. Bunun uçma özelliği vardı kanatlarla. Ben onu şansa bağlı yapıyorum. Ha bak böyle uçabiliyor. Kanatları var. Uçabiliyor. Böyle bildiğin uçuyor. Ve bunun şöyle bir yanında var. Bir dakika. Gündüz yapmam lazım.
Tamam. Ben de yükselmem lazım. Bunu yaparken yükselmeniz gerek. Hava açılsın. Şimdi bunda düşerken şöyle eğilme ve koşmayı etkinleştirip verip yeteri yükseklikten düştüğünüzde yerin dibine giriyorsunuz. Ama bu şaka olarak değil, yani yeri kırmıyorsunuz. Bildiğiniz içine giriyorsunuz. Bakın. Ne? Bir dakika. <laughs> Mod çalışmam lazım bak, videodayım şu an. Bir dakika. O zaman şu eski yöntemlerle yapacağım. <laughs> Böyle algılar mı? Neyse ben en iyisi bayağı bir yükseğe çıkayım. Bayağı bir yükseğe çıkmamız gerekiyor bunun için. Bak bulutların üstüne falan çıkmamız lazım. İşte. Eğer bunu aktifleştirdiğimizde lan olacak olacak zamanla. Ee, bunu umarım bu şekilde yapıyorum ben bazen. Aa bak böyle. Eğer yere düştüğünüzde olmuyorsa eğilip e, karakter değiştirmeden yapabilirsiniz bu şekilde. Ve burada e, combat'ta veya combat'ta veya e, combat'ta tıkladığınızda işte bu şekilde kafa çıkartıyor, yiyor. Ama bak şunlara basmayın çünkü menü giriyor. Şunu hiç basmayın çünkü yerden çıkıyor. Om. Nam nam. Yedim. Güzel. Om. Bu arada çıkması çok havalı. Bir dakika. Fanı.
O ya gerçeği şimdi mi tuttu? Orada eğme tuşunu bıraktığınızda da şey oluyor. Çıkıyor. Bu arada bu modu indirmek istiyorsanız şu, şunu indirebilirsiniz. Bu şu anda ha, şu. Minecraft modları dediğinizde çıkıyor zaten. Ve içine sadece bunlar da yok. Çok iyi. Bu arada oyun videolarını şu üstteki kamerayla çıkıyordum bununla. Onu da belirtmek isterim. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.